E, son iki üç günden beri e, gündemde olan e, Tugay'ın arazisiyle ilgili e, yalan yanlış fotoğraflar, yalan yanlış algılarla e, başka bir algı oluşturulmaya çalıştığını gördük. Samet Başkanım'dan da izin istedik. E, sonuçta bu meselede e, Kent Konseyi'nin de en büyük meselesi. E, Sezer Başkanımız bir sunum hazırladı. Özellikle basın mensuplarımızın da burada olduğu ve dikkatli bir şekilde dinlediğini görüyoruz. E, müsaade ederseniz kısa bir şekilde burayla alakalı geldiğimiz nokta nedir, ne yapıyoruz, ne yapmıyoruz? Bunu bir dinlemek istiyoruz. Buyurun Sezer Bey.
Evet, arazide aynı zamanda gördüğünüz gibi şu anda konuştuğumuz kısım az önce uydu görüntüsünün olduğu ve imar planında da askeri alan e, işaretlenmiş bir bölge çalıştığımız alan. Bu da bakın seçim zamanında e, sunumlarını yaptığımız askeri alana nasıl bir proje yapacağımızı paylaştık. Çünkü e, Sayın Bakanımız her zaman bize talimatı, biz kamuoyuyla neyi paylaşıyorsak, neyi anlatıyorsak bu yaptığımızın ve söylediğimizin arkamızda olmamız gerekiyor ki sonuçta biz mahalli idaredeyiz ve sözümüzün karşılığını sahada yapmak zorundayız ki güvenirliğimiz her zaman olduğu gibi devam etsin. Şimdi bizim sunmuş olduğumuz bakın bu kısımlar söz konusu o tweet'in altındaki tweette imar planının burada olduğu görünüyor ama resim şu resim kullanılıyor ve şu anda tamamen çam ağaçlarının olduğu, bizim de zaten e, kamuoyunun da o tweette yorumları da okuduk Sayın Bakanım. Çok güzel öneriler var. Kesinlikle hepsine katılıyoruz bir defa. O tweetin altında yazılan bütün yorumlara teşekkür ediyoruz, katılıyoruz da. Çünkü yaptığımızın da doğru olduğunu söylüyor. O yorumlarda buranın Gaziantep halkının, Gaziantep'li vatandaşlarımızın kent ormanı, medeniyet ormanı gibi güzel isimler var. Zaten biz buraya orman yapıyoruz. Bu da bu alanın tamamını, o ormanın tamamını orman yapıyoruz. Ve şu anda zaten orayla alakalı bir imar çalışmamız da yok. Ama buna rağmen yarın herhangi bir olası bir şeyde, tadilatta orası imara açılmasın diye aynı zamanda şöyle bir garanti yaptık şehir adına ileride on sene sonrasında düşünerekten. Milli Savunma Bakanlığı'na yaptığımız protokolde ve Cumhurbaşkanlığımız onayladığı protokolde burayı tamamen kent ormanı ve millet bahçesi yapacağımızı da yazdık. Buranın hiçbir zaman tapusunu biz almıyoruz. Belediye almıyoruz. Almıyoruz ki Gaziantep'in vatandaşlarımızın şuralar, büyük kısımlar, buranın tamamı, hatta görmediğiniz şurada yeşil alanlar var. Tamamını biz kent ormanı yapıyoruz.
Ve orayla ilgili şu anda yaptığımız imar orayla alakalı da değil zaten. Ha biz nereye imar açtık?
Hatta hatırlarsanız seçim öncesindeki kampanyamızda dedik ki araştırdık, dünyanın en büyük kent ormanı üç milyon metrekare ile Central Park olduğunu söyledik.
Müsaadenizle. Evet.
Burası üç buçuk milyon.
Üç buçuk kilometre, evet.
Evet, dünyanın en büyük kent ormanını burada yapıyoruz biz. Ee, o konuda da e, hakikaten e, çok öncü ve liderlik yapmış olacağız. Dünyanın en büyüğü nerede deyince artık Central Park'ta değil, Gaziantep'te olacak şekilde bu planlamayı yapıyoruz.
Şimdi imar açtığımız yer Sayın Bakanım, bu o zaman beyannamemiz kısmı ve şu kısmını da hatırlarsanız tam şu kısmı yerel, mimari, Antep, o şu kısmı e, sayın e, dinleyiciler, şu kısım yaptığımız üç D'deki anlatmıştık biliyorsunuz. Ve orada demiştik ki şu Dubai Basra yolu dediğimiz bizim Galatasaray'ın takip ettiği stadyum yolu şurası. Zaten görüyor musunuz? Bakın burayı zaten o zamanki tarihte de biz imara bu şekilde açacağımızı söyledik. Yani çünkü sebebi şu, şu taraflar çarpık yapılaşma var. Bir şekilde geçmişten gelen yirmi otuz yıllık yapılaşmaları şu anda onlar da kentsel dönüşümde zaten şuralardan güzelleştirmeye başladık. Hem Şehit Kamil Belediyemiz hem de Büyükşehir Belediyemiz. Dolayısıyla bu kısma bir imar vermemiz gerekiyordu. Şu anda onu konuşuyoruz. Ve biz oraya verdik. Şuradan bu tarafının zaten şu anda imarla ilgili konuştuğumuz gündemimiz yok. Ama yine de yarın ileride meclise geldiğinde kendimizi bağladık şehir adına. Dedik ki kesinlikle burası Milli Savunmadan tapusunu almıyoruz. Bu şekilde imza attık. Buraların tamamı kent parkı olarak Gaziantep halkımızın kullanımına açılacak dedik. Ve o şekilde çalışmalara başladık. Bu da gördüğünüz gibi belki tereddüt oluşur diye Akçagöze ve O S B sanayi görüyorsunuz. Tugay'ı taşıyacağımız alan. Bir tane dahi ağacın olmadığı boş, Karataş'taki kalker arazisi tarzında taşlık bir arazi Sayın Bakanım. Şimdi söz konusu paylaşımda, sosyal medyada belki biz anlatamadık. Biz bazen özelleştirme de yapıyoruz ama hiçbir zaman bizim astığımız resimlerde ve bizim paylaştığımız planlarda bu şekilde bir resim yok. Planın altına tabii ki bu şekilde bir resim olunca haklı olarak vatandaşlarımız sanki burayı mı acaba imara açtılar şeklinde sanırım. Doğru mu? Az önce onu anladım sizden de. Buranın herhangi bir imara açılması söz konusu değil. Bundan sonra açılması da söz konusu değil. Burası biz kendi kendimize bağlıyız. Zaten tamamen bu kısımları orman olarak Gaziantep'e kazandırma yönünde, e, yönünde protokolümüzü de yaptık. İmar açtığımız yere bakın. Yani ağaç var, bir tane ağaç yok. Açtığımız yer. Şu kısımlar. Şuralar askeriye şurada başlıyor bakın. Duvarı şu. Artık bundan sonra bizim aldığımız alan başlıyor. Şu kısımları tamamen imara açtığımız yerlere bakın. Şuradan başlıyor, gelecek şimdi tekrar uydu görüntüsü. Bakın tamamen kayalık. Herhangi bir ağacın olmadığı, şu anda askıda olan planımız burası. Şurası.
Zaten topografide de Tugay Bahçesi'nden görüyorsunuz aslında. Hiç ağacı olmuyor. Hatta şunu da tepeye kadar da gelmiyor. Şurada kesiyoruz imarı. Sosyal medyadaki resim, ormanın olduğu resim olunca vatandaşlarımız haklı olarak sanki belediye ormanın olduğu yeri imara açtı gibi bir düşünce oluşmuş. Kesinlikle böyle bir şey yok. Bundan sonra olma ihtimali de yok. Milli Savunma Bakanlığı'na ve Cumhurbaşkanımızın onayladığı yerde bütün ormanın tamamının Gaziantep Ormanı, Medeniyet Ormanı diyelim ne dersek veya Millet Bahçesi olarak Gaziantep'li vatandaşlarımızın kullanımına açılacak herhangi bir imar konusu yok ve bundan sonra da olmayacak. Bunu net bir şekilde özellikle Sayın Bakan ifade etmek istiyoruz.
Bugün Eczacılar Odası'yla aromatik e, ilaç yapılan ağaçlar, ıhlamur, sedir başta olmak üzere e, ağaçlar diktik ve e, gazetecilerle birlikte e, cemiyet başkanımız ve gazetecilerle de yeni orman yerin imzasını attık. E, hepsi de on yıllık, on beş yıllık ağaçlar. E, biz böyle bir duruş gösterirken yeşil şehirler, huzurlu nesiller deyip bir tane ağacın bile kesilmesine müsaade edemeyiz. Ki böyle bir e, üç buçuk milyonluk benim en büyük işim, en büyük hayalim, dünyanın en büyük millet bahçesini açmak ve halka kazandırmak. E, hakikaten e, çok önemli yaptığımız şehir adına, şehrin geleceği adına önemli bir iş yaparken e, yalan yanlış bilgilerle toplumun kafasının karıştırılmasını kabul edemiyorum. Bir de kabul edemediğim başka bir şey, e, bir sade bir vatandaş sarı çizmeli Mehmet Ağa gelip e, itiraz etse bil ki bilmiyordum derim, oturur anlatırım. Bunu yapanlar e, hakikaten e, eğitimli, e, bunu yapanlar e, bu konuda e, yönetimde olan, e, işi bilen adamlar. Ya işi bilen bir adamın ormanın resmini nereye açtığımızı da biliyor. Allah için ya nereye açtığımızı da biliyor. Bunun kitabını yazarlar. Ormanın resmini koyup da arkasından imar açılan yer deyince ben bunu bu meclisin takdirine bırakıyorum. Halkımızın da vicdanına bırakıyorum. Ee, ama bir taraftan da şehir adına çok üzüldüğümü ifade etmek istiyorum. Bu şehir hepimizin. Ee, bu şehir bizim.